Çocukla konuşuyor, sonra aynı şeyleri Pelin'e anlatıyor iki saat. Allah'tan çocuk Uludağ'da da yine hafta sonları rahat ettik.
Utanmıyorsun değil mi?
Adı neymiş?
Deniz.
O Deniz, ben Deniz. Buna bir formül bulmamız lazım.
Bence Tarkan diyelim, Tarkan'a benziyor.
Ya ne alakası var?
Niye, Tarkan çirkin mi? Çok da yakışıklı.
Bihter. Telefonun.
Hmm, pardon. Peyker. Bir dakika Peyker'cim.
Yemek saatinde aramazdı ama önemli demek ki.
Şimdi söyle.
Bu akşam bize kim misafir geldi tahmin et.
Kim?
Hilmi Bey.
Derneğin balosuna siz de geliyorsunuz değil mi Arsen Hanım?
Ay inşallah. Bihter'cim bana da davetiye yollamış.
Bihter senin bir tablonu açık artırmaya koyuyormuş babacığım.
İnanmıyorum. Hangisini?
Kendi portresini değil herhalde.
Keşke haberim olsaydı da özel bir şey yapsaydım.
Senin yaptığın resimlerin hepsi çok özel.
Benim sana söyleyeceğimi tahmin etti, onun için çözüldü.
Bilmem artık. Ama Aynur Hanım'ın yaptığına inanabiliyor musun? Kıza tek başına defile yaptırmış. Bırakmış gitmiş.
E annemin dünürü ne de olsa çekmiş işte.
Buyurun Hilmi Bey.
Pardon. Doruk'un biberonunu alabilir miyim?
Bir saniye Bihter.
Adamın yüreğine inecek, sus.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benimle konuştuğunu da anladı. Olanları anlattığını tahmin ediyor.
Hiç umurumda değil. Hadi kapatıyorum, yemeğe oturacağız.
Tamam canım, konuşuruz yarın.
Adnan'a selam.
Söylerim.
Hadi canım, acıktık.
Geldim.
Ne çabuk büyüdü.
Ne tatlı canım benim. Ne diyor?
Şimdi tadınızı kaçırmayayım.
Ne oldu?
Hilmi Bey özür dilemiş Nihat'tan.
Durup dururken nereden çıkmış bu?
Bilmem artık.
Günahları biriktiği içindir herhalde.
Gerçekten ne yapmaya çalıştığını anlayamıyorum.
Akıllanıyor demek ki. İyi bir adım atmış işte, ne güzel. Evlatla küslük olur mu?
O adamın uzak durması varlığından çok daha iyidir yani.
Ben müsaade istesem ayıp olur mu Bihter'cim?
Hayatım tabii ki çok yorgunsun.
Birazdan başı tabağa düşecek.
Geleyim ben de seninle.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sabah görüşürüz. Kusura bakmayın ne olur.
Tabii.
Rica ederiz Adnancığım. Uzun yoldan geldin tabii. İyi geceler.
Ben delikanlıyı yatırıp geliyorum. Bu gece atölyenden resim seçeceğim.
Tamam ama yarın sabah göreyim. Benim istemediğim bir şeyi koyma açık arttırmaya.
Tamam canım.
Tatlılarınızı isteyeyim mi?
Tabii olabilir. Nihal'cim bana piyano çalacak. Çalarsın değil mi?
Çalarım tabii.
O zaman buyurun. Kahvelerimizi müzik odasına söyleyelim.
Behlül kaçar.
Hayır efendim, hiçbir yere kaçamaz. O da dinleyecek.
Büyük bir zevkle.
Seni çok özledim.
Ben de aşkım.
Maillerime bakayım, sonra resimleri seçeyim, ben de geliyorum.
Bir tane resim demiştin.
Tamam bir tane. Çok da kıymetlidir.
Ben ne yazık ki konseri kaçıracağım. Migrenim kendini hissettirmeye başladı.
Aman yatın dinlenin hemen.
Nihal piyano çalacak.
Biraz işim var. Gelirim sonra.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yatağından dinleyeceğim seni.
Tamam.
Şimdi.
İyi geceler.
İyi geceler. Kapat şu kapıyı, kapat. Kulak tıpalarımı da hazırla yatağın yanına. Akşam akşam başladılar mı susmaz mı kız şimdi?
Ne çalacaksın?
Ne çalayım?
Bugün bir değişiklik yapalım mı?
İnanmıyorum. Çalacak mısın?
İstersen.
İstemez miyim? Otur çabuk.
Halacığım.
Bayılırım. Ne zamandır piyanonun başına oturduğunu görmedim.
Annem için ağladığımda beni teselli etmek için çalardı.
Geçen yıl doğum gününde de çaldım.
Bu sene çalmadın ama.
<laughs> Çünkü bu sene seni daha az seviyorum.
Hadi çal.
Kaşlarımı ver. Ay.
Bravo.
Bravo. Aferin vallahi çok güzel.
Size çok kızıyorum Behlül. Niye piyanoyu ihmal ediyorsunuz?
Nasıl ama?
Tebrik ederim. Nihal çalıyor zannettim.
Benim tekniğim biraz daha ileri tabii ama Behlül de fena değil. Hadi bir daha.
Öyle söylersen çalar mıyım bir daha?
Ya hadi ne olur. Bak kırk yılın başında oturuyorsun piyanoya.
Ben atölyeden resim bakacağım.